Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle patates kızartması yapıyoruz. İsterseniz hemen yapışına geçelim. Patateslerimi soydum, yıkadım. Şimdi dairesel şekilde doğrayıp ince ince keseceğim arkadaşlar. Bu patates kızartmasını ister kahvaltıda isterseniz öyle brunch kahvaltılarda bile yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, patateslerimi kestim, yıkadım, doğradım gördüğünüz gibi ince şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi bunları kızartacağım.
Evet arkadaşlar, mutlu pazarlar ve patates kızartmamız pişti.
Kızarttıktan sonra görüşürüz. Gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve patates kızartmamız pişti. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.